Bu telefonlar adeta vücudumuzun ayrılmaz bir parçası haline gelmiş durumda. Bunlar olmasa nefes alamaz, hayat yaşanmaz durumdayız sanki. Bu aletlerle yapmadığımız şey yok. Film izliyoruz, fotoğraf çekiyoruz, Google amca sorular soruyoruz, oyun oynuyoruz, not alıyoruz, müzik dinliyoruz. Yani kısaca daha burada sayamadığım, aklıma gelmeyen birçok şey yapıyoruz. Bu videoda size hayatınızı kolaylaştıracak, telefonunuzu daha iyi kullanabileceğiniz bir dizi uygulamayı sizler için derledim, toparladım ve hazırladım. E buyurun. Günlük yaşantımızda özellikle virüs nedeniyle evlerde kaldığımız şu günlerde vaktimizin çoğunu film ya da dizi izleyerek geçiriyoruz. Film izlemekten daha çok iyi bir film ya da dizi izlemek için internet veya sosyal medyadan önerilenlere bakıyoruz. Bazen bakarken film izlemekten vazgeçtiğimiz, o filmden sıkıldığımız zamanlar da oluyor. İşte tam da böyle bir zamanda film, dizi, hatta müzik bile önerebilen bir uygulama olan Charmee'yi anlatmaya başladım. Bu uygulama film ve dizi önerilerini kategorilere ayırarak size sunarken aynı zamanda ruh halinize göre de bir müzik listesi bile hazırlayabiliyor ki bu konuda Spotify ile bir işbirliği söz konusu. Önce uygulamada hesap açmanız gerekiyor. Sonra keşfet, modunu bul ve profiliniz olmak üzere temelde üç kısma ayrılmakta. Keşfet kısmını mobil uygulamalarda önce kullanıcıların o an dinledikleri müzikleri önerse de daha sonra film, dizi, hatta kitap önerilerini bile keşfet özelliğine ekleyerek bu kısmını daha da zenginleştirdiler. İkinci kısımda modumu bul, müzik, dizi ve film diye üç kısma ayrılmış durumda. Ama özellikle müzik kısmında öyle bir özellik var ki ondan bahsetmemek olmaz. Selfie kısmıyla çektiğiniz selfie ile yüzünüzde ifadeye göre hem bir müzik listesi yapabiliyorsunuz hem de soru kısmına sizi uygulama analiz ederek sorulara verilen cevaba göre de bir müzik listesi oluşturabiliyorsunuz. Müzikten bahsettik madem, oradan yola devam edelim. Diyelim ki alışveriş merkezindesiniz. Bir şarkı duydunuz, çok hoşunuza gitti. Ama şarkının sözleri aklında tutmak veya ismini bulmak tam bir işkence olabiliyor. Bu noktada Shazam uygulaması imdadımıza yetişiyor. Uygulamayı kullanmak esasında çok basit. Teminki gibi karışık değil. Uygulamaya girer girmez karşımıza bu yazıyı görüyoruz. Ana ekrana tıkladıktan sonra internetinizin hızına göre iki ile altı saniye arası bize dinlettiğiniz şarkıyı hemen buluyor. Aynı zamanda sanatçı dostu olarak da bilinir. Çünkü bir şarkıyı dinlettiğinizde aynı zamanda sanatçının şarkısı YouTube'da varsa YouTube'da linkini vermesi sayesinde hemen indirip çevrim dışı olarak da dinleyebilirsiniz. Telefon uygulamalarını hemen hemen her gün kullanıyoruz. Sürekli sosyal medya hesapları, alışveriş siteleri, e-posta adresleri falan derken bunların şifrelerini aklımıza tutmak zor. Biz de insanız yani. LastPass uygulaması da tam da bu soruna bir neşter veriyor. Hatırlamanız gereken tek şifre sloganıyla yola çıkmışlar ki, slogan güzel bu arada. Hesap bilgileriniz dahil olmak üzere kredi kartınızın giriş bilgileri, sosyal medya hesapları, kısaca şu an aklınıza gelmeyen birçok şeyi LastPass sizin adınıza yapacak. LastPass sizin adınıza otomatik şifre yapıyor. Şifre oluştur uygulaması ile internet hesaplarınızın daha güvenli şifreler bulmanıza da yardımcı oluyor. Geçelim şimdi bir başka uygulamaya. Hayatta birçok şeyi unutmamak için not alıyoruz. Tabi artık dijital dünyada bu notları telefon ve bilgisayarda alınca İstiyoruz ki bu notlar anında kullandığım her cihaza çıksın. Özellikle bu uygulamayı çok kullandığım ve sizlere de önerdiğim uygulamanın adı Google Keep. Özellikle bilgisayar üzerinden alınan notları daha sonra bir şekilde telefonda görüntüleme ve değiştirme işlemini gerçekleştirebiliyor. Böylece notlar nereye giderse gitsin hep kullanıcının yanında olur. Yani sizin yanınızda olur. Sonrasında sesli, görüntülü ve yazılı notlar oluşturulabiliyor ve onay listesi hazırlayabiliyorsunuz. Google Play'den rahatlıkla indirilip kullanılıyor ama benim gibi Mac bilgisayar kullanan kullanıcılar ise Google Chrome üzerinden uygulamaya rahatlıkla erişim sağlayabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.